Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Gayrimenkullere ait birbirinden farklı tapu türleri bulunur. Bu nedenle mülk edinmek isteyen kişiler almak istedikleri mülkün tapusu hakkında bilgi sahibi olmalıdır. Peki arsa tapusunda nelere dikkat etmek gerekir?
Arsalarda iki şık var. Bir tanesi imarlı arsa vardır. İmarlı tapu durumu vardır. Arsa olduğu için imar gidip belediyeden sorulup imarına bakılıp ona göre bu imarlı arsa. Bir de tarladır. Tarlanın da imarı yoktur. Tarla imarı olmadığı için, imar olmadığı için burada tapu dairesine gidip üzerinde herhangi bir şey var mı yok mu bakılır. Baktığın zaman herhangi üzerinde bir şey varsa almazsın. İpotek, haciz, işte buna benzer işlem varsa almazsınız. Onun için direkt bu işin en büyük şeyi nedir? Tapu dairesinden her şeyin net bilgisini almak.
Arsa almadan önce imar durumunu kontrol etmemek, ileride arsanızı satmak veya bina yapmak istediğinizde ciddi sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir.
İmar durumu, belediyeye gidersin, imar bölümü vardır. İmar müdürlüğünden belediyenin imar müdürlüğüne gidersiniz, bakarsınız imarı var mıdır, yok mudur? İmarı varsa bir arsanın, imarı olan bir arsanın konut veya ticari imarı fark etmiyor. Eğer imarı varsa bu arsanın imar durumunu aldığın zaman diyelim ki arsanın değeri 100 liradan bir anda 1 milyona çıkabiliyor. 10 kat artıyor. Bunun için imar çok önemlidir.
Bir arsanın yatırımlık olarak değerlendirilmesi için bazı kriterleri karşılaması gerekir.
Bir arsanın yatırımı olarak ilk önce ulaşım, sonra elektrik, su dediğimiz temel ihtiyaçlar olan bir yatırımı ve bir bölgeye rağbet olan bir bölgeden dolayı yükselir. Bir bölgede eğer alt yatırım, yol varsa, su, elektrik varsa o bölge her zaman yatırıma müsait bir yerdir. Arsa alırken birinci olarak tapu dairesinden gidip üzerindeki herhangi ne var ne yok ona bakılır. İkincisi belediyeye gidilir. Belediyeden bakılır. Burası istimlakta mıdır, imarda mıdır, imar dışında mıdır? Bunlar imar bölümüne gidip belediyenin tek tek bunlar sorulur. Bunlar da sorduktan sonra herhangi bir şey çıkmadığı müddetçe bir şey yok. Şu anda Türkiye'mizde ve dünyada emlakçı bir sektördür. Burada da belgeleri yeterli olan bütün emlakçı arkadaşlarımız da gidip bu yerler aracı olarak kullanılabilir. Çünkü onlar olmayınca da direkt sahibiyle bu yerleri satamıyorsun. Sahibi de direkt müşteriye ulaşamıyor. Ulaşamadığı için sağlam, düzgün aracılarla bu işler yapılır.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.